Belediye mi? Dün akşam belediye başkanına mesaj attım. Numarasını aldım. Attığım mesaj şu. İsterseniz okuyabilirim. Sayın Belediye Başkanı Selim Alan dedim. Numarası burada. Yavuz abi sana da gösterdim değil mi? Evet. Sayın Belediye Başkanı Selim Alan, ben Köprüaltı dükkanı olan Erdal Genç, Metro Yumurta Şarküteri. Sen acılıktaki dükkanları bitirdin de bize yeriniz hazır. Geçin dedin de biz mi geçmedik? Çünkü ben şarküteciyim. Ben dolabımı fişe takmak zorundayım. Dükkanımda 300 bin liralık malzeme var. Tereyağı, eski kaşar, ezine peynir, sucuk. 300 bin lira. Bunun hesabını kim verecek? Bana sen hani Vali Bey bizi mağdur etmeyecekti. Sayın Valim, Sayın Trabzonlu hemşerim valim bizi mağdur etmeyecekti. Hiçbir esnafı mağdur etmeyeceğim. Hiçbir esnaftan karşı karşıya gelmeyeceğim. Dün bir elektrik kesen adamın peşinde 5 tane polis vardı. 5. Bir elektriğin, ben elektrikçileri de tanırım. Ben daha önce sıkıntı yaşadığım için onlar da beni tanır. Abi biz elektrik kesmeyeceğiz. Bize öyle bir emir gelmedi. Yanımızdan 3 arabayı kaldırdılar. Öteki taraftan kesmeye başladılar. Sen bize yer mi gösterdin, yer mi verdin? Ne yaptın da biz malzememizi taşımadık?
Evet.
Hiçbir şey yapmadı.
Evet.
İkisi de, ama Allah var. Sayın Belediye Başkanı, Allah var, gam yok. Görüşeceğiz. Hep birlikte görüşeceğiz. Seçimde de görüşeceğiz. İnşallah seni aday gösterirler. Bu benim kardeşim. Ben de AK Partiliyim. Bu da benim kardeşim. Ben 28 kişi sadece burada bir aileyim. 5 aile geçindiriyorum ben. Benim başka işlerim de var. Seni inşallah aday gösterirler. Sen bu seçimin sonucunu göreceksin. İnşallah, Allah'tan tek temennim. Diğer adaylar belki senden daha iyi olabilir ama inşallah seni aday gösterirler. Sen bu yenilgiyi göreceksin. Sen, ben ki oyumu AK Parti'ye vermiş bir adamım. Sen Zonguldak'ta bu yenilgiyi göreceksin. 700 oyla kazandın, 1000 oyla kazandın. Köprüaltı esnafının oyu 2500. Göreceksin bunu.
Bravo.
İnşallah. İnşallah göreceksin. Gene de yemin ediyorum, eğer bu olaydan bakan değil, Tayyip Erdoğan'ın, buna canı gönülden inanıyorum. CHP, dün akşam Deniz Yavuz Yılmaz kendini çok güzel yetiştirmiş. Yanımızdaydı gecenin ikisine kadar. Ama ben şunda da çok eminim. Eğer Tayyip Erdoğan kendinin bu olaylardan bilgisi olsun. Eğer bunların bir tanesi bir iğneyi yerinden kaldırabilirse şerefsizim. Bunların hiçbir tanesine bunu yaptırmaz.
Bravo.
Ama yemin olsun Sayın Cumhurbaşkanı bu olayı bilmiyor. Bu olayı bilmiyorlar.
Evet.
İnşallah siz de yayınlarsınız.
Evet.
5 aile geçindirdiğimizi de biliyor. Benim orada elektriğim ilk önce bunu devletin, vekillerin, AK Parti, ben AK Parti'ye verdim 20, 16 senedir AK Parti'ye oy verdim her gün. Bir tek Deniz Yavuz Yılmaz geldi CHP.
Her ay, her seferinde AK Parti'ye böyle oy verdim. Nerede? Vekiller çıksın ortaya. Bir tanesi yok. Ya bu konuştuklarımı Allah aşkına siz gazetecisiniz. Biliyorsunuz yanlış farklı şekilde yazmasınlar. Kendi arkadaşlarım da gazeteci. Burada başka konuşuyorum, altına farklı şekilde yorum yapıyorlar. Ya Allah aşkına bize yer göstersinler. Elektriğimiz açılsın. 5 aile geçindiriyorum oradan. Ödeme, çek defteri hepsi belli, liste liste. Göstereyim inanmayan varsa. Ya ben elektriğim açılsın, yeri göstersinler çıkayım. Önemli değil. Ama 3. katta bana ne yapacağım? Aho peynirini kokutup oraya mı koyayım? Beyaz peyniri kokutup oraya mı koyayım? Zarar mı edeyim? Ya bunu polis de herkes de biliyor. Herkes biliyor. Jandarması, polisi, devleti, kademesi. AK Parti orada oturmasın. Oy verdim ben. Ben kim için oy verdim? Kim için çalıştım ya? Oy istedim. Şimdi CHP'liler haklı. Gördünüz mü? Haklısınız. Şimdi görün bakayım. Hadi bir daha oy verin bakayım. Oy değil benim. Ya yaptıysam vekilim. Benim yanımda ol da bana destek ol. O akşam, dün akşam yanımda olsana benim. Elektriğim kesilirken yanımda ol. De ki bura kesilmeyecekti. Ben gene oy vereyim.
O kadar.
Ha bitti ama daha ne? Nasıl vereyim? 28 kişiyim ben ya. Bunu Zonguldak'ta bizi tanıyan herkes biliyor. Bizim kaç kişi olduğumuzu da biliyor. Ben bu kadar diyorum. AVM'ye o neydi? Elmas Park. Elmas Park'a giderken ha böyle ayağın gireyim mi girmeyeyim mi? Allah Muhammed aşkına. Burada kaç kişi varsa herkes biliyor. AVM'nin önünden geçerken acaba gireyim mi girmeyeyim? Üçüncü katta ben ne satacağım? Ne satabilirim?
Bize üçüncü katta yer çıkmış.
Onlar daha iyi biliyor ne satılabileceğini. Onlar daha iyi biliyor ne satılabileceğini. Ben bu kadar diyorum.
Peşine ben de hemen ekleyeyim. Peşine ben de hemen ekleyeyim. Dün akşam itibariyle zaten köprü altındaydık. Gelen kişilere, kesim işi yapan kişilere ellerinde herhangi bir belge var mı diye dernek başkanı olarak sordum. Hiçbiri bize belge sunamadı. Bu kesinti oluşurken de sayın iktidar milletvekillerini üçünü de aradık. Üçü de telefonlarına bakmadı. Gene muhalefet partisi milletvekili yanımızdaydı. Sonra bize diyorlar ki siyaset yapıyorlar. Biz siyaset yapmıyoruz. Ekmeğimizin peşindeyiz. Nokta.
Aynen.